Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. AYT Edebiyat derslerimize devam ediyoruz. Bundan önceki videomuzda milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anlatmıştık. Cumhuriyet dönemi edebi anlayışlarına geçiyoruz ve Yedi Meşalecilerle derslerimize başlıyoruz. Yedi Meşaleciler adı üstünde arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada yanan bir meşale var. Yedi Meşale adını almış bu isimler. 1928 yılında Yedi Meşale isminde bir kitap çıkarıyor bu isimler. Kimler? Şuradaki cezvesi yamuktaki isimler arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi yamuk bir cezve var. C, S, V, S, Y, M, K, 2, 4, 5, 6, 7 kişi. Aradaki ünlüler boşluk doldurmak içindir. Böyle kodlayabilirsiniz. Cezvesi yamuk. Cezvesi yamuk. 1928 yılında 7 genç Yedi Meşale isimli bir kitap çıkarırlar. Kitaplarının ön sözünde de şiir anlayışlarını yani poetikalarını ilan ederler arkadaşlar. Tabii ki Cumhuriyet döneminde bir poetika ile yani şiir hakkındaki görüşlerini bir bildiri ile edebiyat dünyasına katılmaları bir ilktir. Cumhuriyet dönemi ilk edebi topluluk ön sözde poetika yayınlayan yani şiir görüşlerini açıklayarak edebiyata başlayan ilk edebi topluluk özelliği taşırlar arkadaşlar. Peki neden böyle bir şeye gerek duymuşlar? Hemen onu açıklıyorlar. Diyorlar ki bu beş hececiler edebiyatımıza geldiler ama yapmak istedikleri hiçbir şeyi gerçekleştiremediler. Edebiyatımızda bir tıkanıklık söz konusu oldu. Bu tıkanıklığı açsak açsak biz açarız. Yani porçöz gibiyiz. Geldik mi bizden önce ne var ne yok onların hepsini temizleriz diyerek ortaya çıktılar. Ve kendilerini şöyle tanımlamışlar. Sanat aşkıyla yanan gençler. Sanat aşkıyla yanan gençler olarak tanımlamışlar. Hedefledikleri şeyleri gerçekleştirip gerçekleştiremedikleri ayrı bir mevzu. Ona da ayrıca değineceğiz. Edebiyatta yeni ufuklar, yeni açılımlar arayışına giriyorlar. Tabii o dönemin en popüler edebiyatı Fransız edebiyatıdır. Fransız edebiyatını kendilerine örnek alıyorlar. Özellikle sembolistlerin şiirlerini çok beğendikleri için kendileri de Onlar gibi hem şekil olarak mükemmel hem de muhteva ve öz olarak yeni şeyler deneyip yeni anlatım yolları bulup yeni konularda samimi, canlı, içten ve daima yeni şiirler yazma amacıyla gelmişler ve ideallerini şöyle açıklıyorlar. Samimiyet, canlılık, içtenlik ve daima yenilik. Samimiyet, canlılık, içtenlik ve daima yenilik. Bunlar sloganları olmuş. Yedi Meşaleciler hakkında verilen soru köklerinde samimiyet, canlılık, içtenlik ve daima yenilik vurgusu özellikle vardır. Mehmet Akif'te özellikle ne demiştik? Sanat toplum içindir. Yedi Meşaleciler ne diyor? Hemen geliyor onlar, diyor ki ya bu ağlak üsluptan, işte hep aynı şeylerin tekrar edilmesinden bıktık, usandık. Sanatı kendi amacına yönelik bir hale getirelim. Ne olsun? Ya sanat sanat içindir olsun. Sanatın içine başka şeyler, ideoloji, özellikle propaganda karıştırmayalım. Ne yapalım? Bireyin iç dünyasını, yani insanların duygularını, düşüncelerini izlenimci bir ressam ustalığıyla, yani gördüklerini zihninde toparlayan ama kendi zihninde onu değiştiren, dönüştüren ve kendi algısına göre ifade edebilen bir şiir ortaya koyalım demişler. Hatta onların şiirleri şöyle tarif ediliyor. Ustaca yapılmış tablo gibi şiir. Ustaca yapılmış bir tablo gibi şiir demişler. Evet, Yedi Meşaleciler öz şiir anlayışını benimsemiş ve ona göre şiir yazmış isimler diyoruz arkadaşlar. Az önce ne demiştik? Bunları iddia ettiler elbette ama gerçekleştirebildiler mi? Ne gezer? Hedeflerine ulaşamadan, çok fazla da ortaya bir şey koyamadan dağılır giderler. Daha sonra bunlar tekrar bir araya gelirler. Farklı anlayışlarla şiir yazarlar ama işlerinde kaybolup giden, edebiyatla, sanatla, şiirle bir daha ilgilenmeyen çok isim de var. Yedi Meşalecilerin belki de en önemli şairi arkadaşlar Ziya Osman Sabah'dır. Elbette Ziya Osman Sabah Yedi Meşale'den sonra da şiir anlayışına ya da şiir yazmaya, eser vermeye devam ediyor. Belki de o açıdan bir de Cahit Sıtkı Tarancı'yla çocukluk arkadaşı, işte beraber büyümüşler, beraber yetişmişler. Şiir hakkında özellikle Cahit Sıtkı'yla sürekli yazışmışlar. Cahit Sıtkı özellikle Ziya Osman Sabah'a şiir hakkındaki görüşlerini mektuplarında ifade ettiği için Ziya'ya Mektuplar isimli eseri onun poetikasını veren muhteşem bir eserdir. Evet, şurada bir Mesut İnsanlar fotoğrafhanesi görüyorsunuz. Şurada da bir Sebil ve güvercinleri görüyorsunuz. Hemen Ziya Osman Sabah hakkında en önemli çağrışım bu olacak arkadaşlar. Sebil ve güvercinler, Mesut İnsanlar fotoğrafhanesi. Birisi şiir, öbürüsü Anı hikaye tarzında bir eser. Ziya Osman Sabah'ın belki de en önemli eseri. Döneme en sadık şair olarak Ziya Osman Sabah'ı görüyoruz. Gözlemci, gözlemlediklerini dışa vuran, gerçekten Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi'ni okurken görürsünüz, o kadar farklı detayları hatırlar, o kadar net verir ki, ya bir insan böyle şeyleri nasıl hatırlar arkadaş demek normaldir adeta. Yaşadıklarını çok iyi hatırlar ve anlatırken de gerçekten gözlemlediklerini iyi kullanan bir şairdir. Özellikle şiirlerinde şu konular Ziya Osman Sabah sorularında köklerde, soru köklerinde mutlaka veriliyor arkadaşlar. Anılara düşkünlük, çocukluk özlemi, ev ve aile sevgisi, Tanrı'ya kulluk, kadere boyun eğme, küçük mutluluklar, ölüm yakınlığı, öte dünya özlemi. Ölüm yakınlığı ve özellikle dünyadaki küçük mutluluklar, yani yaşamdan zevk alma, yaşama bağlı olma, Cahit Sıtkı'yla arada ortak temlerden bir tanesidir. Tekrar önemli eserlere vurgu yapıyorum. Sebil ve Güvercinler, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Ziya Osman Sabah hakkında bilinmesi gereken en önemli eserler. Evet, şiirleri Sebil ve Güvercinler, Nefes Almak, Geçen Zaman, Öykü, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi'nde ne olur? Değişen İstanbul ve onların fotoğraflanması söz konusu olacaktır. Muammer Lütfi Bakşı aruz ölçüsüyle başlar şiirlerine, sonra serbest nazıma geçer arkadaşlar. Milli konuları işler şiirlerinde. Dönemin en az tanınan şairidir. Yedi Meşale kapanınca edebiyattan kopar. Yani eserlerini de aslında kendisi toplamıyor. İşte dergilerde şurada burada kalan şeyler Türk Akdeniz, şurada bir deniz ve üzerinde Türk bayrağı var ve İlk Kurşun isimli eserlere ön plana çıkmıştır diyoruz. Çok da soru gelmedi bununla ilgili. Vasfi Mahir Koca Türk. Koca bir Türktür bu arkadaşlar. Bu özellikle vurgulanır. Araştırmacıdır Vasfi Mahir Kocatürk. Edebiyat tarihi alanında incelemeler, araştırmalar yapmış. Şiirlerinde halk şiirinin biçim özellikleriyle ve heceyle yapmış. Vatan, millet sevgisi, ulusal bilinç, kahramanlık ve fedakarlık konularını işlemiş. Epik şiirleri ve manzum oyunları var. Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler, Ergenekon, Bizim Türküler, Dağların Derdi. Şurada ağlayıp inleyen bir dağ var ve Dertli Dağlar, Dağların Derdi. Antolojileri Saz Şiiri, Türk Edebiyatı, Türk Nesir Antolojisi, Türk Edebiyatı Tarihi gibi pek çok inceleme araştırması var. Ayrıca burada sesler, tunç seslerini görüyorsunuz. Ona çağrışım yaptırıyoruz.
Vasfi Mavi Kocatürk özellikle edebiyat alanında araştırma ve incelemeleri ile dikkatimizi çekecek bir isim olacak arkadaşlar. Kenan Hulusi Koray, şurada kor haline gelmiş bir ay görüyorsunuz. Oradan çağrışım yaptıracağız. Şurada bir otelde 7 kişi. Osman ofluyor pufluyor. Şurada da bir yudum su. Bardağın dibine az bir su kalmış. Eserlerine vurgu. Servet-i Fünun edebiyatından Yedi Meşale'ye geçiyor. Dönemin tek hikaye yazarı, hatta şöyle diyebiliriz. Kısa hikaye daha belirleyici olur. Kısa öykü daha belirleyici olur. Kısa hikaye yazmaya yönelmiş ve bu alanda uzmanlaşmış dönemde tek hikaye yazarı. Özellikle korku hikayeleri yazıyor. Cumhuriyet döneminde korku hikayeleri yazan ilk isim Kenan Hulusi Koray'dır. Bahar Hikayeleri hikaye serisi içinde korku ve esrar yani gizem unsurları barındırıyor. Bu da önemli arkadaşlar. Bir tek romanı var. Osmanovlar. Gördüğünüz gibi Osman ofluyor, pufluyor burada. Osmanovlar. Özellikle kısa hikaye yazdığını söylemiştik. Bir otelde 7 kişi ve Bir Yudum Su da onun öykülerini anlatan kitaplar olarak karşınıza gelecek. Sabri Esat Siyavuşgil, şurada bir Karagöz portresi var. Hemen ne anlama geldiğini söyleyeceğiz. Kendisi psikoloji profesörü arkadaşlar. Dolayısıyla şiirlerinde izlenimci, empresyonist etkiler var. Yani gördüğünü kendi zihninde dönüştürerek, kendine mal ederek ifade etmekten bahsediyorum. Psikoloji, eğitim ve folklor alanında araştırmaları, incelemeleri var ve değerlendirmeleri var. Odalar ve Sofalar tek şiir kitabı. Onun dışında İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul, Psikoloji ve Terbiye bahisleri, Folklor ve Milli Hayat incelemeleri olarak karşınıza gelecek arkadaşlar. Özellikle Odalar ve Sofalar, şiir kitapları, psikoloji, eğitim ve folklor alanında araştırma incelemeleriyle meşhur bir isimden bahsediyoruz. Yaşar Nabi Nayır, şurada bir varlık görüyorsunuz. Varlık bir dergidir arkadaşlar. Evet, Yaşar Nabi Nayır özellikle şiir, hikaye, roman falanla değil, Varlık dergisini çıkarmış isim olarak yayıncılıkla ön plana çıkmış bir eser, bir şair, bir yazardır. Şair, roman ve manzum destan yazarıdır. İnceleme, gezi, makale, fıkra alanında eserler vermiştir. Ama özellikle Varlık dergisini çıkarması, yayıncı yönünü göstermesi açısından önemlidir. Şurada da bir sevi çıkmazı, bir sokak adı gibi duruyor.
Eserleri Onar Mısra, Sevi Çıkmazı, Adem ile Havva, Köyün Namusu, Mete Kahramanlar sınıflandıralım. Onar Mısra, şiir, Sevi Çıkması, öykü, Adem ile Havva roman, Köyün Namusu, Mete Kahramanlar'da tiyatro olarak karşınıza gelecek arkadaşlar. Vurgulanacak yer neresi? Varlık dergisini çıkaran isimdir ki Varlık dergisi hala yayınlanıyor arkadaşlar. Çok önemli bir şeydir bu. Cevdet Kudret Solok, şurada bir perde, tiyatro perdesi görüyorsunuz. Burada da rüya gören, rüyasında da farklı perdeler açılan bir isim var. Birinci perde şiir kitabı, roman, tiyatro ve okul kitapları yazmış. Bireysel duygular, özlem, yalnızlık, işte ızdırap gibi özellikle konuları işlemiş. Edebiyat araştırmaları ve denemeler yazmış bir isimdir Cevdet Kudret Solok. Solok bunda çağrışım yapabilir aklınızda kalması için. Tiyatroları Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Daniel ve Sara, Kurtlar. Romanları Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız, Sınıf Arkadaşları. Araştırma, Edebiyat Bilgileri, Orta Oyunu, Karagöz. Denemeleri, dilleri var, bizim dile benzemez şeklinde karşınıza gelecek. Bunu sol ok diye kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Yedi Meşaleciler de böylelikle bitti. Sonraki dersimizde saf öz şiir anlayışı üzerinde duracağız arkadaşlar. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.